Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı un kurabiyesi tarifimi paylaşacağım. Çikolatalı un kurabiyesi tarifim için gerekli malzemeler: bir su bardağı şeker, iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, iki yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir paket nişasta, bir paket kesilmiş çikolata, bir çay bardağı damla çikolata, yaklaşık altı yedi kaşık kadar un. İlk olarak kasemize iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağımızı alıyoruz. Ardından iki yumurtayı ilave ediyoruz ve bir su bardağı şekerimizi de ilave edip yoğurma işlemine başlıyoruz. Tereyağı, yumurta ve şekerimizi iyice yoğurduktan sonra bir paket nişastamızı, bir paket kabartma tozumuzu ve bir paket vanilyamızı ekleyerek yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ardından yaklaşık altı kaşık, yedi kaşık kadar unumuzu ekliyoruz ve yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra bir çay bardağı damla çikolatamızı ilave ediyoruz ve bir paket kesilmiş çikolatamızı da katıp yoğurma işlemimize devam ediyoruz.
Tüm çikolatalar hamuruma eşit şekilde dağılana kadar yoğuruyorum. Yoğurma işlemimizi tamamladıktan sonra tepsimize alıyoruz ve ufak ufak toplar yaparak tepsimize kurabiyelerimizi diziyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırınımıza koyuyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. yirmi yirmi beş dakikadır pişen kurabiyelerimizi fırınımızdan alıyoruz. Soğuyan kurabiyelerimizi servis için servis tabağımıza diziyoruz. Ve üzerlerine pudra şekerlerini eleyerek servisimizi tamamlıyoruz.